Hak ile ezel ettiğimiz bahane vefadır. Hak ile ezel ettiğimiz.
Ondan tabi zaman içerisinde kendisini geliştirmiş. Bunların atası Kopuz arkadaşlar. Tamburi arkadaşımız Tunancığım inşaat mühendisidir kendisi. Kem Kemençevi arkadaşımız, arkadaşlar tarihi bir şahsiyettir. Sivas'ta Sivas'ta İsmail Can'dan önce klasik kemençe çalan yoktu. Bizim Hasan Esen arkadaşımız var ama o İstanbul'da öğrendi. Orada kendisi veteriner hekimdir. Mahmut, Mahmutcuğum, bizim en meşhurumuz Mahmutcuğumuz, çünkü o Mevlid falan yarışmalarında birinci olmuş bir kişi. Paşa Camisi'nin müezzinidir Mahmutcuğum. Bizim e, koromuzun da, koromuzdan ziyade grubumuzun diyelim, arkadaşımız. Yusufcuğum Konya Selçuk Üniversitesi Devlet Konservatuvarı mezunudur. Kudüm enstrümanını gerçekten tam layıkıyla icra eden bir arkadaşımızdır. Bunlar arkadaşlar şehrimiz için bir şanstır bu arkadaşlar. Şimdi Anadolu'ya geldik. Tabii Osmanlı'ya geldik. Şimdi Türk musikisinin Türk musikisinin şevket devri diyeceğimiz, yani zirvelerini zorlayan Osmanlı dönemidir. Klasik musiki kastediyorum. Halk müziğine de geleceğim. Çünkü halk müziğinden bahsetmem lazım. Şimdi Mahmut Ragıp Gazi Mihal hocamızın dediği gibi şehirlerde imtizac etmiş, gelişmiş bir klasik musikimiz, bizim Türk klasik musikimiz. Sebebi de şu var, orada izah ediyor. Şimdi ister istemez bir üstadın rahlesinin önüne diz kıracaksınız. Öyle öğreniliyor. O notayla falan değil, meşk sistemi dediğimiz sistemle öğretiliyor ve yayılıyor. Tabii bizim ilçelerimizde, kırsal kesimlerimizde klasik musikimizi böyle öğretecek insanları bulmak çok zor. İstisnalar olabilir. Şimdi bunun ilk okulu, yani Osmanlı dönemi Enderun dediğimiz saraydaki bir
En güzeli, en kalitelisini şu anda yaşıyoruz desem abartıyor Haluk Hoca demeyin. Samimi duygularımı iletiyorum size. Bunu da Sayın Ömer Hocamızın şahsında efendim kutluyorum. Ee, hem kendisini, ki kendisi hakikaten e, hocalığın da ötesinde gerçekten bu işin bir mütehassısıdır. Samimiyetle bunu söylüyorum. Ve memleketimizin musiki kültürüne yıllardan belki kırk beş yıldır biz beraberiz. Büyük hizmetlerde bulunuyor. Hakikaten takdis edilecek bir şahsiyete sahip. Ben arkadaşım olduğu için söylemiyorum. Bundan dolayı da çok samimi duygularımı dile getiriyorum. Ve, ve bunu samimiyetle söylüyorum. Onun öğrencileri olan şu gördüğümüz dört tane kıymetli genci de kutluyorum. Hakikaten gerek genel kültür bakımından, gerek kendi e, sazlarını icra etme hususundaki e, kabiliyetleri bakımından iftihara layık çocuklar bunlar. Onların da gözlerinden öpüyorum. Efendim bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü bu güzel sohbete gölge düşürmek istemem.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten bu kıvamında gidiyor. Hocamızın ismen bahsettiği, arkadaşlarımızın da şimdi bir eserini icra edecekleri Sedat Öztoprak, ee, geçtiğimiz yüzyılın e, önemli bestekarlarından ve icracılarından birisidir.